Evet, görmüş olduğunuz gibi kapımız çalıyor. Aynı zamanda telefonumuz da çalıyor. Telefondan cevap veriyorum. Evet, telefondan ulaşım için program cevap istedi. Telefonumdan görüşmeyi cevapladım. Şu an görüntü aktarımını yapıyor. Kapandı mı? Tekrar arama yap.
Aydoğan abi yok. Sen değil abi.
Evet, telefonumuz çalıyor. Kapıdan arama yaptı. Yok abi, sen açma abi. Mithat, duyuyor musun?
Evet abi, duyuyorum.
Evet, telefondan aramamız geldi. Şimdi kapıyı açıyorum.
Şey diyeceğim bir de.
Evet, birinci kapımız açıldı. Sağ tarafta da ikinci kapımız var. Tam kapıyı açtığını söylüyor. İkinci kapımız da garaj kapımızı açıyor. Mithat, sola çekil biraz. Geri çekil.
Abi işim bitti mi? Garaj kapısı da açılıyor.
Az kaldı abi. Açılıyor mu şu anda?
Evet, açılıyor.
Evet, ikinci kapıyı tuşladık. Görmüş olduğunuz gibi garaj kapımız da açılıyor.